Merhabalar arkadaşlar, ÜMDED Robotik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte iPhone'lara hücresel veri üzerinden 200 MB üstü uygulamaları nasıl yükleyebileceğimizi öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz App Store'um açıkken, hücresel verim açıkken bir App Store'a girip 200 MB üzeri bir uygulama indirmeye çalışalım. App Store'a geliyorum. Buradan atıyorum bir oyun indirmeye çalışalım. Asphalt 9 Legends olsun. İndir diyelim. Ve karşımıza bir uyarı çıkması gerekiyor. Çünkü oyun baktığımız zaman boyutuna 2 GB'lık bir oyun. Yükle diyorum. Buradan parolamı istiyor. Tabii ki de göstermiyorum parolamı. Evet. Ve karşıma 200 MB üzerinde uygulama çıkıyor. Yine ekranda görebileceğiniz gibi. Uygulamayı indirmek için Wi-Fi ağına bağlanmamızı istiyor. Tamam diyorum ve çıkıyorum. Baktığım zaman bekliyor diyor. Ve şimdi isterseniz bir ayarlara girelim. Ayarlardaki ayarımızı öğrenelim. Ayarlara girdikten sonra ayarlar sekmesinden yine girelim. Buradan genele, ardından tarih ve saate tıklıyorum. Otomatik ayarla açıkken, ki sizde açık olacak, ben kapattım. Bunu kapatıyoruz. Ve tarihi, yani bugün çektiğim bu videoyu çektiğim tarih 11 Temmuz'muş. 2020. Sallayalım. Atıyorum şuradan günü sallayalım. Saati aynı şekilde. Şöyle bayağı bir iki yıl gidelim. Bunu kafamıza göre sallayabiliriz. Yeter ki tarihi değiştirelim. Bugünün tarihiyle aynı olmasın. Parlaklığı açacağım. Ve buradan çıkıyorum. Ardından uygulamam hala bekleme konumunda. Uygulamamı bir kez tıklıyorum. Gördüğümüz gibi indirme başladı. Biraz bekleyelim. Bakalım uygulama inecek mi? Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi yanda da Asphalt 9'u telefonumuza hücresel veriyle başarılı bir şekilde kurmayı başardık. Şimdi isterseniz bu ayarları, yaptığımız ayarları düzeltelim. Ayarlar kısmından yine buradan genele giriyoruz. Ardından tarih ve saat. Burada istersek otomatik ayarlayabiliyoruz. İstersek bozduğumuz tarihi ve saati önceden bir yere yazıp veya başka bir yerden bakıp yine otomatik değil de normal elimizle 2 saattir yanlış giriyorum. Bu yere gelerek bugünün tarihini yazabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi yine Asphalt 9 ana menüde indi. Bugünkü video bu kadardı. Bizi tercih ettiğiniz, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı mutlaka ihmal etmeyin.